Merhabalar, YouTube kanalıma ve Hayday Çiftliğime hoş geldiniz. Nasıl gidiyor oyun? Yeni etkinlikler geldi yine. Burada koleksiyonlar yenilendi. Çiçekler açmış diye bir koleksiyon geldi. otuz gün, otuz bir gün sürüyor. Altın anahtarlar var ve hepsini tamamlarsak gölgede uyku var. Sonra budama istasyonu var. Bu da güzelmiş. Civciv şeyin <laughs> ağacını buduyor. Burası güzelmiş. Hepsi birbirinden güzel. Çalı budama, fıskiye eğlencesi, fiesta bu şekilde. Bu içeriğimizde e, Farm Pass'ta Barınağı Gezdir diye bir görev var. Bu konuda sizlere bildiklerimi söylemek istiyorum. İlk önce şu görevi tamamlayayım. üç yüz on beş buğday hasat hasat et diyor derbi görevim. Sonraki turda tamam olur burası. Şimdi barınağa bir gidelim. Kasabaya inip barınağa bakalım. Şu e, kişisel trenle alamıyoruz ama normal trenle geliyor. Görev şeyler gelsin. Yolcular gelsin. Şurada e, hepsi gelmiş mi? Hepsi insin arabadan, <laughs> şeyden, trenden insinler. Benim ilk önce barınağı hayvanı e, işte barınağı gezdir bir ziyaretçi, bu bir ziyaretçi barınağı gezdir görevi var ya. Heh. Bunda önemli olan şu barınaktaki hayvanların açıklığı. Mesela burada bende son bir tane kaldı. Burası önemli. Buranın açık olması önemli. Çünkü buradaki hayvanlar açıksa ziyaretçiler burayı gezecek. Hazır olanlar da yok çünkü ben kişisel trenle aldım onları. Şimdi şu patili olanlar. Ee, hayvan patisi olanları ziyaretçi gör diyoruz. Bar, şeyi, hizmet ediyoruz ona. Sonra burada tekrara gelmiş. Burada üç tane binaya gitmesi gerekiyor. O da lokanta, sinema ve spa. Herhalde o. Yani ben buradan herhangi birinin üç tanesini tamamlayacağım. üç tane mi gelmiş? Bunları uzağa gönderelim. Şimdi buradan hizmet et diyoruz. Ben bunların bütün isteklerini yerine getireceğim. Hediye dükkanına gidecek, hediye dükkanına gidecek, sonra e, ister sinemaya gidecek, sonra bakkala gidecek. Efendim annem. Aa, aa, aa. Aa, aa. Evet, aa.
Tamam, burayı yaptık. Ha, bir önemli detay şöyle. Şimdi bunlar pati hayvanları var, patiler var. İkisi olan hangisiydi? Şunu altı elmas sizler için verip hazır ettim. Hazır ettik ve bunu haz, e, toplayacağız. Siz benim gibi hazır etmeyin. <laughs> Şimdi boşta diyor. Bunu bakkala göndereceğiz. Bunu bakkala gönderdik. Oo, burada çok şey istiyor. Yardım edenler var mıdır? Benim tereyağı atmadım diye biliyorum makineye. Keçi peyniri ve krem eklemiştim. Yardım edenler. Şuradan gazeteye ilan verelim hemen. Ki gazetedekiler gelip baksın. Olmazsa kendi gazeteye reklam vermezsek arkadaş listemizdekiler gelip yardım edecek. Ama gazeteye ilan verirsek gazetedekiler hem de arkadaş listemizdekiler aynı anda kim görürse gelip yardım edebilir. Daha hızlı oluyor yani gazeteye reklam verdiğimizde ürünlerimiz tezgahtan hızlı satılsın istiyorsak gazeteye direkt yardımlarımız yapılsın istiyorsak tekne yardımı, kamyon yardımı, kasaba yardımı gibi direkt gazeteye yardım veriyoruz. Yapmak isteyenler gelir yapar. Yardım etmek isteyenler. Bakalım yardım edilmiş. Şimdi buradan çalışkan çiftçi her zaman yardım ediyorsun bana. Şimdi ben bunu sizler için tekrardan e, şu hizmeti bitir diyorum. Şimdi hizmeti bitirdik. Sonra hazır diyoruz. Gidip binalardan toplamıyorum. Söyle bebeğim. Nereye geleceğim? Gel bakalım. Tamam, geldim. Susadın mı acaba? Ah, hayır, sandalyeye oturma Akın. Düşebilirsin. Gel. Akın. Bak anahtar var bunun içinde. Anahtarla oyna biraz. Bak. Anahtarla oyna biraz. Kusura bakmayın lütfen. Buradan hazır olan sekmelerden ödülü topla diyoruz. Şimdi boşta diyor. Bu ziyaretçi. Ee, üzerinde yazıyor kimi ziyaret edeceği. Eğer hayvan açık değilse o hayvanın e, kapalı olarak görünüyor zaten. Kırmızı şey. Geldim. Geldim anneciğim. Bakalım. Allah, sandalyelere oturmak istedi Akın. Geldim. Geldim, geldim. Otur bakalım. Hı.
Ben geliyorum, arkandayım Akın. Düşmezsin, tamam mı? Bu gezmiş mi? Hayır, bur- buraya gelmiş şu bayan yolcu. Buradan gelecek. Şu katalog kitabının oraya ödülü bırakacak ve gidecek. Cevap'a verdi. Şimdi buraya şu an barınağı geziyor. Ekstra bir tane de kalas verdi. İki tane malzeme verdi. Bu şekilde gö- görevimizi tamamlamış oluyoruz. Bir tanesini tamamladık. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde hizmet alanlardan Alex'i, yani ben hizmeti bitir demek istemedim. Bir tanesini gösterdim, yeterli. Böyle üç tanesini yapıyoruz. Yaptıktan sonra ödülü topluyoruz ve buraya barınan kitabının oraya ödül bırakıyorsa barınağı gezmiş oluyor bu ziyaretçimiz. Gelmişken e, barın şeyden yolcu toplayalım. O da kahvaltı en yüksek T P ve şöhret, en yüksek şöhret veriyor. T P değil. En fazla on tane alabiliyoruz. Vida verdi bir tane. otuz sekiz level olduk kasabada. Levelimiz çok düşük. üç yüz otuz dörde otuz sekiz level. Buradan belki derbide kasaba görevi alırım diye rekten kişisel trenimi hizmet edeceğim. Yolcuları evlere gönderelim, binalara. Belediye binasından. Ne yapıyorsun? <laughs> Akın. Akın. <laughs> Kendi kendine oyun oynuyor. Ha, yoğurt istedi bu. Bunu gönderelim. Bunu hizmet verelim. Beklesin o. Konuştuğum an Akın <laughs> ses veriyor. Tamam, bunu da hizmet ettik. Buraları e, T P ve şöhreti arttırabiliriz malzemelerle. Neden sinirlendin sen? <laughs> Sen neden sinirlendin? Ha? Hadi gel oyun odasına gidelim seninle. Ben videoyu yapmaya devam edeceğim orada ama sen biraz oyuncaklarla oyna. Hayır, atma kendini yere. Kolun acır. Burası oyun odan. Senin oyun odan burası. Kitaplarla mı? Sen kitap oku o zaman orada. Belki biraz yalnız kalmak istiyordur. <laughs> Yani yirmi üç aylık olacak.
Makinalarım oyuna yeni giriş yaptım. Makinalarım akşamdan doldurmuştum. Bu şekilde neredeyse hemen hemen hepsinin üretimi bitmek üzere. Düt. Evet, o dütlerle oynayabilirsin sen. Bakalım ee, şu. Buradan artık e, gelecek olan etkinliklere bakabiliriz. Barınak Vadisi açılacakmış iki gün sonra. Sonra Fiesta tekneleri. Buradan ödül var. Tekne. Büyük hedefe ulaşmak için dünyanın dört bir yanından çiftçilere katıl diyor. Buradakini şu Fiesta dünya etkinliğinden alabileceğiz onu. Bas zaten gelecek. Bu Barınak Vadisi'nde ee, şu güçlendiriciler otuz elmas ve taş lemurlar kazanabilirmişiz. Bu favoriymiş benim. Bu şey e, şeker makinesinde indirim varmış akın. Sen niye oynamadın benim oyunumu? yirmi altı dakika. Bu da on üç dakikaya düşmüş. Esmer şeker. Ben Ernest'i neden çalıştırmamışım? Var mıymış? Varmış. Esmer şeker toplayabilirdi benim. Benden şey hazır edebilirdi. Şu Grek var mı? beş tane yoktu. Evet. Bunun adı çekici. Eskavatör nerede? Eskavatör. Bakın. Kepçe yani ekskavatörü al gel. Oyunun sesini biraz daha kısayım. Çivi totu istemişti Farm Pass. üç x veriyor. Ne zamana kadar devam edecek bu? üç x Farm Pass bir gün varmış bitmesine. Ee, benden çivi totu ve ayçiçeği istedi de ben gün, çivi totu bulamadım tarlada, şey gazetede. Hiç yok. Yani lazım ya. Bir de ben sıfırlamışım. Ben buraya ayçiçeği ekeceğim. Sağlıklı yaşa. Bakın. iki yüz yirmi bir diyor. Benim tarla sayım kaç? iki yüz kırk beş.
Tamam oldu. Diğerlerine de biraz da pancar ekleyelim. Bir buçuk saat doluyormuş. Ver bakalım onu bana. Ağaç da bakalım Akın. Ağaç. Ağaç. Akın ağaç der misin? Ağaç. Ağaç, ağaç, ağaç diyor. <laughs> Senin ağacını severim. Akın bak burada ağaç var. Arı ağacı. Akın oyun oynuyor. on üç dakika oldu. Yani konumuz barınağı gezdirdi. Konumuz bitti. Makine doldursam mı? Ağılımı yükselteceğim. Galiba bugün yükselir. iki yüz seksen yedi, iki yüz altmış yükselir. Bunu short videosu yaparım. Şurayı üç şey toplayalım biraz. Madenden dökümcü çıkaralım. Cevher. Ver bakayım bunu bana. Çekiciyi bana ver. Bak çekiciyi bunun arkasına takıp çekebiliriz. Şöyle. Heh. Olmadı. Sen böyle tak, birbirlerini çeksin kamyonlar. Elmas vermedi. bir, iki, üç. Burası platin. Buraya gümüş ekliyoruz. Bütün gözleri açtım. Geçen birisi YouTube'dan yazmış. Dün değil bir önceki gündü. Ee, bütün makinaların gözlerini açtım diyor. Leveli de düşük. Yani yüz, yüz kırk, yüz elli falan öyle, hani çok yüksek değil. Şey diyor, balık bölgesinde bütün gözleri açmama gerek var mı? Çivi totu geldi bak. Havuç var mıydı ki? Havuç yok. Ne gittim çivi totu. kırk iki leveldesin. Nerede senin tarlan? Ha. Çivi totu bulduk. iki saatte oluyor zaten. Bu üç x veriyor Farm Pass. Ben çivi totu ve şeyi tamamlarım. Güne bak, ayçiçeğini tamamlarım bugün. Sanırım daha fazla satmayacak. yüz elli, yüz elli, üç yüz yapar. üç yüze nereye geliriz? yüz seksen, dört yüz seksen, dört yüz yetmiş beş, dört yüz yirmi üç var. altı yüz elli bin verecekmiş buraya. Bize bir milyon iki yüz doksan dört bin var. Ben bu ay level'ı az ka-, atladım ya.
Yani nasıl atlayabilirim ki? Şunların rüküşlüğü beni öldürecek. Ver. Ne oldu? Ver anneciğim. Tamam, ben ne takacak? Al bakalım. Bakın bu ne? Ya tilkiler bahçeden nasıl gidiyor? Bir bilginiz var mı? Kurbağalar kurbağa göletiyle gidiyor da çok fazla tilki var ve ben tilkileri hiç sevmiyorum. Yani burada kurbağa da dalmış. Burada gölet olduğu için mi acaba? Tasarım da değiştirmek istemiyorum. Bana kahve çekirdeği lazımdı. Kahve çekirdeğine zam gelmiş. Akşam haberde diyordu kahvelere. Gelecekmiş artık. Zaten yeteri kadar zamlı her şey. Şuraya kestiklerimin yerine ekleyeyim. Yeterli. Furkan yardım etmiş. Furkan'ın da deposu ne kadar her şey var. <laughs> Gnocchi, gnocchi. Gnocchi için tereyağı lazım. Tereyağı bizde de yoktur. Besleme görevi alırım diye doldurmadım. Toplamadım hayvanları. Gelir mi bir besleme? Ben derbide buğday, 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 <laughs> buğday sulama, kamyon üç tane almışım. Kamyon bir sepet görevi almışım iki tane. Kasaba, yardım, kamyon, tekne, besleme, süt, fren, maden ve besleme görevi almışım. Daha dört tane var. Derbideki nallarım, sekiz tane at nalım var. Bal, P işaret kazığı, bak burada şey var. Bulmaca parçası iki tane, genişletme izni iki tane var ve gayet güzel gidiyor burası. iki bin dört yüz altmış var. Şule kesinlikle bitirmiştir. Aynen. <laughs> Herkes bitirmiş. Batu, İbrahim, Esse, ben, Sadoş abla, Emre bitirmemiş. beş bin yedi yüz altmış. Biz derbide ek görev almıyoruz. Yani birinciliğe oynamıyoruz. Elmaslarımız bitmesin. Hem de gerek yok ya birinciliğe oynamaya. Böyle kendimize takılıyoruz derbide. Şeylerimiz de çok fazla değil. E, kupalarımızda.
Kırılabilir o Akın. İçeriğimizi burada sonlandıralım. Video yapamıyorum çünkü e, Akın bu aralar atak dönemi bitti galiba. Dün huysuz değildi çok fazla. Ya köpek diş diş çıkarmış ta en arkadan bu defa. Azı dişlerinin. yirmilik dişini oradan çıkarmış bir tane. Onun huysuzluğu vardı bir iki hafta. Aa, aa. Bakalım fırsat olursa sıklıkla video yapmaya başlayacağım tekrardan inşallah. Bakalım neler olacak. İçeriğimiz buraya kadar. İzleyen arkadaşlara canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın.